Merhaba değerli katılımcılar. Bugün HIKVISION Türkiye Proje Satış Destek Departmanı olarak DarkfighterX teknolojisini anlatıyor olacağız. Önce DarkfighterX nedir diyeceğiz. DarkfighterX'in arka planda yatan teknik detayları ele alacağız. Sonrasında da gerçek saha görüntüleriyle sizlere sunum yapıyor olacağım. DarkfighterX nedir diyerek başlayalım. Aslında DarkfighterX'in ortaya çıkış sebebi çok düşük ışık koşulları altında renkli görüntüler ve gerçek renkli görüntüler elde edebilmek. Bildiğiniz gibi suçların %70'i geceleri meydana geliyor. Ve gece özellikle insan için üst elbise rengi, alt elbise rengi elde edilebilmesi, yüz bilgisinin elde edilebilmesi önem arz ediyor. Araç için yine aynı şekilde plaka, araç tipi, rengi, markası gibi bilgilerin görüntülenebiliyor olması gerekiyor. 2012 yılına kadar HIKVISION aslında düşük ışıklı ortamlarda görüntülemeyi iyileştirmek için kızılötesi yardımcı ışık kaynağı ile görüntüyü iyileştirdi. Ardından 2013'te HIKVISION Darkfighter serisi kameralarını piyasaya sürdü. DarkFighter serisi kameralardaki en önemli aslında gelişme daha büyük görüntü sensörlerinin kullanılmış olması ve arka planda yatan işte 3D DNR algoritmalarının geliştirilmiş olması gibi faktörlerdi. Tabi sensör büyüdükçe daha fazla ışık girebileceği ve işlenebileceği, dolayısıyla daha renkli görüntüler elde edilebileceğini düşünebiliriz. Ancak bu da yetersiz kalınca HIKVISION DarkfighterX teknolojisine çıkardı. DarkfighterX teknolojisinin en önemli özelliği aslında dual görüntü sensörü kullanılıyor olması. Yine büyük sensörler, gelişmiş algoritmalar kullanılıyor olmasına rağmen en önemli özelliği dual görüntü sensörü kullanılıyor olması. DarkfighterX'in aslında kısaca size kafanızda şekillenmesi için daha fazla detayına girmeden önce video göstermek istiyorum. Geleneksel kamerayla elde edilmiş olan bir görüntü, DarkFighter bir kamerayla elde edilmiş olan bir görüntü ve DarkfighterX ile elde edilmiş olan bir görüntünün aslında burada kıyaslamalarını görüyoruz. Aslında geleneksel kamerada çok fazla noise, yani gürültü, bunun dışında ghost effect gibi ve renklerin gerçek renklerden uzak olduğunu anlamak aslında hiç de zor değil. DarkFighter serisinde bunlar biraz daha iyileştiğini aslında görüyoruz. Ancak daha canlı ve daha gerçekçi renkler, aynı zamanda daha çok detayı görebildiğimiz video aslında DarkfighterX'in olduğu video. Ghost Effect'in azaldığını, keskin görüntülerin olduğunu, detaylı görüntüler olduğunu ve gerçekçi renklerin olduğunu aslında görebiliyoruz. DarkfighterX'in teknik detaylarına aslında girmeye başlayalım. Bildiğiniz gibi düşük ışık koşulları altında uygun görüntü elde edebilmek video gözetleme teknolojisinin en büyük başarılarından bir tanesi aslında.
Bazı kameralar video gözetlemenin temel ihtiyaçlarını karşılıyor gibi görünse de oldukça düşük ışık koşulları altında kızılötesi moda geçiş yaparlar ve siyah beyaz görüntü verirler. Bu durumda renkli görüntünün kaybolması ve siyah beyaz görüntü anlamına geliyor aslında. Biz her koşul altında renkli görüntü elde edilebilmesi için HIKVISION insan gözünün biyonik yapısını baz alarak DarkfighterX teknolojisini aslında geliştirdi. İnsan gözü bildiğiniz gibi 400-700 nanometre arasındaki dalga boyunu anlamlandırabiliyor. Ancak görüntü sensörleri, kameralarda kullanılan imager'lar, görüntü sensörleri yalnızca görülebilir dalga boyunu değil, yardımcı ışık kaynaklarıyla 700 nanometre ve üzerindeki infrared dalga boyunu da tespit edebiliyor veya kullanılan sensöre göre çeşitli dalga boyları algılanabiliyor aslında. Ancak 700 nanometre üzerindeki infrared dalga boyunun tespit edilebilmesi noktasında siyah beyaz görüntüler elde ediyoruz. Bu senaryoda kızılötesi yardımcı ışık kaynağı gürültüyü azaltmak ve gürültüsüz görüntü alabilmek amacıyla aslında gerekiyor ve konumlandırılıyor. Gerçek renklerle görüntü aslında garanti edilemiyor bu noktada. DarkfighterX aslında video gözetleme endüstrisi için bir kırılma noktası, milestone diyebiliriz aslında. İnsan gözünün biyonik yapısı baz alınarak tasarlanmış bir yapı. Aslında DarkfighterX retina içerisindeki çubuk ve kon hücrelerini taklit eden iki ayrı görüntü sensörü kullanıyor. Normal şartlarda bir kamerada bildiğiniz gibi bir lens, bir de görüntü sensörü bulunuyor. Lens optik sinyali topluyor ve görüntü sensörü üzerine düşürüyor. DarkFighter X'te ise iki ayrı görüntü sensörü var ve bu iki ayrı görüntü sensörü aslında insan gözündeki çubuk ve kon hücrelerini taklit ederek çalışıyor. Eş zamanlı olarak renkli ve görünmeyen infrared ışığı alıyor. Aslında bunlar renk ve parlaklık bilgileri. Ve aldığı görüntüyü ISP üzerine düşürüyor. İlerleyen slaytlarda zaten bunun detaylı diyagramını görüyor olacağız. Ve aslında DarkfighterX, Hikvision SpecX füzyon teknolojisini kullanarak iki ayrı sensörden elde edilmiş olan veriyi birleştiriyor ve çok düşük ışık koşullarında yüksek çözünürlüklü ve renkli görüntüler elde edebilir hale geliyoruz. Dual sensör mimarisi var dedik. Her bir görüntü sensörü kon ve rod hücrelerini taklit ediyor dedik. Ve bunlar birbirinden bağımsız çalışıyor ancak günün sonunda Hikvision'ın SpecX füzyon teknolojisiyle arka planda füzyonlanıyor, yani birleştiriliyor ve renkli görüntü çıktısı sağlıyor diye söylemiştik.
Burada da gördüğünüz gibi visible light, yani görülebilir ışık normal parlaklık değerinde ve gerçek renklerle elde edilirken aynı zamanda infrared light olan siyah beyaz ya da grayscale olarak geçen renk aralığı da düşük ışık koşullarında elde ediliyor ve arka planda SpecX füzyon teknolojisiyle birleştirilerek yüksek ışık hassasiyetli, yüksek çözünürlüklü ve gerçek renklerde görüntü elde edebiliyoruz. SpecX füzyon teknolojisine bakacak olursak aslında önce diyagramdan bahsedelim. Gördüğünüz gibi bir lens var ve arkada iki ayrı sensör var. Lens optik sinyali topluyor ve arada bir spektrometre var. Spektrometre ışık tayfının ayrıştırılmasını aslında sağlıyor. RGB ve grayscale olarak. Ve bunları ISP üzerinde düşürerek ISP'de işlendikten sonra ham, raw data olarak çıktı elde edilmesini, sonrasında da yine taşıyıcı kartlar üzerinde kodlanarak H264, H265 gibi formatlarda veri olarak alabilmemizi sağlıyor. Yine çok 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 düşük ışık koşulları altında da infrared'den faydalanabiliyor. DarkfighterX üzerinde gömülü infrared'de bulunabiliyor ve bu ihtiyaca göre kapatılıp açılabiliyor da. Şimdi SpecX füzyon teknolojisinden bahsedecek olursak, SpecX insan gözü baz alınarak geliştirilmiş bir füzyon ya da birleştirme teknolojisi. İnsan gözündeki çubuk ve koni hücrelerinden ilham alınmış. Bu teknoloji iki ayrı görüntü sensörüyle fotopik görüntüleme ve skotopik görüntüleme simüle ediyor. Eğer ortamda yeterince ışık varsa ve konu yani koni hücrelerini taklit eden görüntü sensörü çalışıyorsa fotopik görüntü, düşük ışık koşulunun olduğu bir ortamda ise skotopik görüntü simüle ediliyor. Her iki sensör görüntüsünün çıktısının birleştirilmesi sonucunda da DarkfighterX çok düşük ışık koşullarında renkli görüntü elde edebilmemizi sağlıyor. Ve yüksek SNR değerlerinde, signal noise değerlerinde bir görüntü elde edebiliyoruz. Burada gerçek saha testlerinden bahsedelim. Modelimiz DS2DF9C435 IH DLW modeli. Saat 22.10'da yapılmış bir test. Bir kameradan elde edilmiş görüntü. Bir cadde var. Caddenin arkasında dikdörtgen, kırmızı dikdörtgenle çizilmiş bölgede herhangi bir ışık yok aslında. Sokak aydınlatması yola bakıyor. Arka tarafta herhangi bir yapay aydınlatmanın da olmadığını görüyoruz. DarkfighterX'te o bölgeye karanlık olan alana zoom yaptığımız zaman aslında burada bir gri renkli aracın olduğunu, işte yolda trafik levhasını, bir binadaki tabelaları, yeşilin farklı tonlarını gibi birçok detayı aslında görüntüleyebiliyoruz.
Yine gerçek saha testlerinden DarkfighterX ile geleneksel bir kameranın kıyaslaması, benzer yan yana konulmuş iki kamera. Gördüğünüz gibi DarkfighterX ile elde edilmiş olan görüntüde daha canlı, daha renkli görüntüler elde edebiliyoruz. Yine bir başka test DarkfighterX'in sabit bir modeli, bu da DS2CD 5028 G0 EHI modeli. Saat 02.10'da yine kırmızı dikdörtgen alan içerisinde bir şeyler görüyoruz. Evet, bir bina var. Binanın olduğu bölgede işte araçlar var. Ancak DarkfighterX'in gözünden baktığımız zaman aslında bu dikdörtgen alan içerisinde bir çocuk parkı olduğunu görüyoruz. Çocuk parkı içerisindeki nesnelerin renklerine kadar detaylı bir şekilde görebiliyoruz aslında. Yine bir başka gerçek saha testi DarkfighterX'in görüntüsüyle standart bir kameranın görüntüsünü kıyaslayalım. Bu dikdörtgen kırmızı alan içerisinde araçlar var. Evet, ancak bu araçların plaka, marka, renk gibi slaytın başında bahsettiğimiz detayları görebiliyor muyuz? Bunlara bakalım. Evet, DarkfighterX'in gözünden baktığımız zaman buradaki araçların rahatlıkla renklerini, markalarını, hatta plakalarına kadar bütün detayları elde edebiliyoruz. Daha da zorlu bir koşul. Yine geleneksel bir kamerayla elde edilmiş olan görüntü şu büyük dikdörtgen kırmızı alan içerisinde saat 02.17'de yapılan bir test. Buraya bakalım. DarkfighterX'te buraya baktığımız zaman aslında burada beyaz renkli bir aracın olduğunu, farklı siyah renkli bir aracın olduğunu ve bir ağaçlık alanın olduğunu görebiliyoruz. DarkfighterX aslında bu şekilde üstün performanslar sunuyor ve canlı renkler, gerçek renkler elde edebilmemizi sağlayabiliyor. DarkfighterX'in uygulama alanlarına baktığımız zaman da DarkfighterX serisi kameralar yüksek zoom kabiliyetiyle gerçek renk bilgisini sağladığından dolayı kritik tesislerin tamamında, şehir güvenlik sistemlerinde, ormanlar, demiryolları, havalimanları gibi tüm kritik noktalarda aslında kullanılabilir. DarkfighterX'i üçüncü parti platformlarla da yine entegre edilebilir, açık bir yapısı bulunuyor. Video, alarm veya üzerindeki gömülü video analitikleri ISAPI ve geleneksel SDK ile bir başka platforma, üçüncü parti platforma entegre edebiliyoruz. Peki DarkfighterX serisi ürünler hangileri? Bunlara bakalım. DarkfighterX aslında şu anda 3 aktif ürün barındırıyor. Bunların bir tanesi sabit, diğerleri de hareketli olan platformlar, form faktörler. Sabit olan versiyonuna baktığımızda hepsi bunların aslında dual sensörlü. Aralarındaki temel fark optik zoom kabiliyetleri, çözünürlükleri, sensör büyüklükleri. Sabit olan versiyonda dual sensör 1/2.8 inç 550 mm odak uzunluklu bir lens bulunuyor.
Full HD 1920 1080 görüntü sağlayabiliyor ve bunu 25 frame'de sağlayabiliyor. Gömülü 100 metre kızılötesi aydınlatma bulunuyor. Eksi 40 artı 60 santigrat derece çalışma sıcaklığında çalışabiliyor. Hareketli platforma baktığımız zaman da 4 megapiksel ve 2 megapiksel çözümler var. 4 megapikselde 35x, 2 megapikselde 45x aslında optik zoom kabiliyetleri bulunuyor. Burada önemli noktalardan bir tanesi dual sensör 1 bölü 1.8 inç ve kritik noktalardan bir tanesi deep learning ya da derin öğrenme tabanlı obje sınıflandırma kabiliyeti ve yağmur tespit sensörü ve akıllı silecek kabiliyeti. DarkfighterX'in içerisinde tabii farklı detaylar da bulunuyor ancak öne çıkan özelliklere bu şekilde bahsetmiş olabiliriz. DarkfighterX kapsamında ele alacağım konular aslında bu kadar. Herhangi bir sorunuz olması halinde bizlere belirtmiş olduğumuz e-posta adreslerinden ulaşarak detaylar hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Ürünlerle ilgili çeşitli paylaşımlarda bulunabiliriz. Sunumumuzu dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkürler.